Ne o kız? Ağlıyor musun? Ha? Gözündeki yaş mı?
Kadınlara yaşı sorulmaz. Hem ben ağlamayayım da kim ağlasın?
Kızım duydun işte. Kadın fişeğin tanesine 1000 lira dedi. 30 tane fişek atarsak 30.000 lira ediyor. Yani yoksa ben almaz mıyım?
Gönlümü alacağınıza birkaç tane havai fişenk alsaydınız ne güzel atardık.
Ya kızım bak, alo. Bir din... Ya kızım bir bak hele. Gel. Bak. Bizim o kadar paramız yok kızım.
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyorsun yani. Ben ne talihsiz bir gelinim. Bu düğünü neresinden tutsam elimde kalıyor. Ne havuz başı partisi, ne deniz kenarı, ne havai fişenk gösterisi. Düğün pastamız bile saçları peruk, gözleri kirpikli, silikonlu sahte güzellere benziyor.
Ya yapma böyle sultanım.
Yapma değil, Avrupa düğün istiyorum. Sultanlara layık düğün istiyorum kardeşim.
Kardeşim mi? Evet. Bana bak. Sesini kes. Yoksa senin mikrofonunu kapatırım ha. İstediklerin olmayınca adamı bozuk para gibi harcıyorsun be.
Sadece bozuk para harcayabildiğimiz için istediklerim olmuyor zaten.
Bak ben sana istediklerini veremem. Sosyetik bir düğün yapamam. Ya her şey beraberliğimiz için. Hı? Bunun için ne lazım? Biraz fedakar olmak lazım. Fedakar.
Arzuları feda ettikten sonra herkes kâr eder zaten. Neredeyse bir tane tişört yaptırıp burama feda yazdıracağım. Avrupalı düğünleri bırakıp yerli düğünlere yöneleceğim. Alt tabakaya önem vereceğim.
Bak ya düğün benim istediğim yerde olur ya da önüne veda yazdırırsın. Veda.
Ben bu şekilde yaşayamam. Sosyeteye rezil olacağım. Ayrılalım o zaman.
İyi, sen bilirsin.
Aa, bıraktı gitti. Adamın dibi dedik. Dizel dedik. Az yakar dedik. Çok canımı yaktı çok. Aa!